Bugünkü konumuz masamıza yığdığın bu devasa külliyatın sahibi George Bernard Shaw, Nobel ve Oscar ödüllü bu İrlandalı yazarın yani neredeyse tüm eserleri, notları, ön sözleri önümüzde duruyor.
Evet. Bayağı bir birikim var burada.
Var var. Ama endişelenmeyin, amacımız bu binlerce sayfa arasında kaybolmak değil.
Tam tersi.
Tam tersi. Bizim görevimiz bu kaynaklardan yola çıkarak o bildiğimiz meşhur oyunların, o keskin zekanın arkasındaki kişiyi, yani genç Shaw'u tanımak.
Evet.
Onun ilk romanlarında, otobiyografik notlarında gelecekteki büyük yazarın DNA'sını arayacağız.
İlk ipuçlarını.
İlk ipuçlarını, evet. Bu sizinle birlikte yapacağımız bir nevi edebi arkeoloji çalışması olacak.
Kesinlikle öyle. Çünkü bir yazarın olgunluk dönemi eserleri, hani hep denir ya, buzdağının görünen kısmıdır.
Hı hı.
Asıl heyecan verici olan, o buzdağını oluşturan suyun altındaki devasa kütleyi keşfetmek ve Shaw'un kendi kaleminden çıkan o ön sözler, gençlik anlatıları,
İnanılmaz kaynaklar.
onun karakterini ve sanatını şekillendiren temel dinamikleri anlamak için eşsizler. Sadece ne yazdığını değil, neden yazdığını da bu metinlerde bulabiliyoruz.
Harika.
Bu incelemede üç ana izleyi takip edeceğiz. Shaw'u şekillendiren kişisel deneyimler, bu deneyimlerin ilk kurgu eserlerine nasıl sızdığı ve tabii bu ilk eserlerde gelecekteki o büyük Shaw'un habercisi olan fikir tohumları.
O zaman en temelden başlayalım, yani Shaw'un kişiliğini oluşturan o hamurdan.
Tamamdır.
Kaynakları okurken beni en çok şaşırtan şeylerden biri, onun o meşhur özgüvenli hatta kibirli imajının ardındaki gerçekti. Londra'ya ilk geldiği yıllarda kendini nasıl tanımlıyor?
Çok farklı biri var karşımızda.
Evet, dışarıdan kibirli, saldırgan ve küstah göründüğünü ama bunun aslında ölümcül bir utangaçlığı gizlemek için kullandığı bir zırh olduğunu söylüyor.
Aynen öyle.
Bu İrlanda gururu ve bir yandan da büyük bir metropolde kendini yersiz, yurtsuz hissetme hali. Onun ilk yıllarına damgasını vurmuş. Bu ikilik çok ilginç değil mi?
Çok ilginç ve çok kilit bir nokta. Çünkü bu sadece kişisel bir hissiyat değil. Shaw bunu alıp bir felsefeye, bir toplumsal teoriye dönüştürüyor.
Nasıl yani?
Bu yersizlik hissini genelleştiriyor ve diyor ki, herkes doğal yerini bulana kadar toplumda sahte bir konumda yaşar. Sıradan insanlar için bu doğal yer işte para, statü, iyi bir evlilik gibi somut hedefler olabilir. Ama ona göre Aziz Francis gibi ya da bir dahi sanatçı gibi sıra dışı bireyler için toplumda hazır, önceden belirlenmiş bir yer yoktur.
Anladım.
Onlar o yeri kendileri yaratmak, hatta icat etmek zorundadır.
İşte bu, onun hem sanatçı kimliğine hem de ömür boyu sürecek toplumsal eleştirmenliğine dair ilk ipuçlarını veriyor.
Kendi yerini yaratmak zorunda kalan bir adam.
Evet, tam olarak bu.
Peki bu yaratım sürecinde onu besleyen ya da belki de yaralayan en önemli unsur neydi? Kaynaklar bizi doğrudan ailesine götürüyor.
Evet, aile meselesi çok önemli.
Özellikle aile dolabındaki iskelet olarak tanımladığı babasının alkolizmi konusu var. Ama Shaw'un dehası burada devreye giriyor. Bunu bir trajedi olarak değil,
Neredeyse bir komedi gibi.
aynen neredeyse bir vaudeville sahnesi gibi ele alıyor. O meşhur anıyı hatırlatmak lazım.
Hı hı, o duvar meselesi.
Evet, babasının bir akşam eve gelirken bir koltuğunun altında bir kaz, diğerinde bir jambonla bahçe duvarını kapı sanıp toslamasını.
İnanılmaz bir sahne.
Ve silindir şapkasının bir akordiyona dönüşmesini anlatıyor ve en çarpıcı kısım ne biliyor musun? Annesiyle birlikte bu duruma hıçkırıklarla katıla katıla gülmüşler.
Evet ve sonrasında o meşhur sözü söylüyor. Ailedeki iskeletten kurtulamıyorsanız onu dansa kaldırın.
Müthiş bir laf.
Bu cümle Shaw'un sanat felsefesinin bir özeti gibi. Trajediyi komediyle evcilleştirmek, en acı verici gerçekleri bile mizahla meydan okumak.
Evet.
Onun en büyük oyunlarındaki o trajikomik tonun kökeni tam olarak bu aile anısında yatıyor aslında. Hayatın absürtlüğünü, acıyla komedinin nasıl iç içe geçtiğini çok erken yaşta kendi evinde deneyimlemiş.
Bu ona bir hayatta kalma mekanizması vermiş.
Kesinlikle ve sanatsal bir araç.
Bu yaklaşım bir savunma mekanizması ama kaynaklarda bir de savunma değil doğrudan bir saldırı olarak görülebilecek çok daha dürüst ve hatta acımasız bir itirafı var.
Evet.
Sanatçı olma yolunda seçtiği stratejiden bahsediyorum. Ticari bir işte çalışmayı reddedip yıllarca annesinin ve ailesinin parasıyla geçindiğini hiç çekinmeden söylüyor.
Evet, bunu çok açıkça ifade ediyor.
Kendisini tanımladığı ifade tüyler ürpertici. Annemin enerjisine ve yeteneğine aç vücudunun tüm ağırlığıyla yaslanan olağanüstü bencil bir sanatçı.
Bu, üzerinde durulması gereken çok cesur bir ifade. Günümüzde bir sanatçının bunu bu kadar açıkça söylemesi neredeyse imkansız.
Mümkün değil.
Shaw burada aslında şunu iddia ediyor. Gerçekten büyük ve dönüştürücü bir sanat ortaya koymak, belli bir düzeyde ahlaki esnekliği, hatta acımasız bir bencilliği gerektirir.
Yani amaç aracı meşru kılar diyor bir nevi.
Aynen öyle. Başarılı olmak için bu yolu bilinçli olarak seçtiğini ve bundan pişmanlık duymadığını söylüyor. Çünkü ona göre eğer o yıllarda bir ofiste çalışıp sorumlu bir birey olsaydı, dünya Pygmalion gibi, St. John gibi oyunlardan mahrum kalacaktı.
Vay canına.
Kendi dehasını ailesinin fedakarlığından daha önemli bir yere koyuyor. Bu rahatsız edici ama onun sanatını anlamak için kritik bir dürüstlük anı.
Peki bu acımasız dürüstlük, bu sanat için her yol mubahtır tavrı sadece kişisel bir itiraf olarak mı kalmış yoksa bunu ilk eserlerinde de işlemeye başlamış mıydı?
<laughs> O olağanüstü bencil sanatçı kimliği ilk romanlarındaki karakterlere nasıl yansımış?
Harika bir geçiş. Çünkü tam olarak yansımış. Özellikle Love Among the Artists, yani sanatçılar arasında aşk romanı bu konuyu işlemek için adeta bir laboratuvar gibi.
<laughs> Evet, roman, Victoria dönemi Londra'sındaki sanat dünyasına dair çok keskin bir gözlem sunuyor. Shaw'un temel derdi şu, sanata gerçekten yeteneği olan, yani hayatını buna adamış gerçek sanatçı ile, sanatı bir hobi olarak gören, hakkında okuyup konuşan ama icra edemeyen hevesliler arasındaki o devasa uçurumu göstermek.
Diğerleri. Evet, o romandaki amatör şarkıcıların performansının betimlendiği sahne aklımdan çıkmıyor.
Korkunç bir sahne, evet.
Gözünüzde canlandırabiliyor musunuz o anı? Genç kadınlar dönemin popüler şarkılarını söylemeye çalışıyorlar ama notaların yanından bile geçemiyorlar.
Hı hı.
Piyanoya karşı tamamen farklı bir tonda, adeta bir işkence gibi bir performans sergiliyorlar. Shaw bunu o kadar canlı anlatıyor ki okurken siz de o odada kulaklarınızı tıkamak istiyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu sadece bir komedi unsuru değil, aynı zamanda bir eleştiri, değil mi?
Kesinlikle bir eleştiri. O sahnede sadece yeteneksizliğe değil, aynı zamanda sanat eleştirmenliğine de bir taş var.
Öyle mi?
Tabii. Mesela Wagner'in müziğindeki en ufak bir hatayı bile hemen bulup acımasızca eleştiren ama kendisi tek bir nota bile yazamayan o eleştirmen tiplemesi.
Evet.
Shaw'un sanat ve eleştiri dünyasına dair o meşhur alaycılığının çok erken bir örneği. Ama romanlarının asıl devrimci yanı bence kadın karakterleri.
Kesinlikle.
Onlar asla dönemin edebiyatındaki gibi edilgen, kurtarılmayı bekleyen melekler değiller.
Evet, o Shavian kadını dediğimiz güçlü, zeki ve bağımsız kadın tipinin ilk prototiplerini görüyoruz orada.
Tam olarak.
Mesela terzi Harriet Russell karakteri. Kendi işini kurmuş, kendi ayakları üzerinde duran, erkeklere ihtiyacı olmadığını açıkça söyleyen son derece güçlü ve özgün bir karakter.
Aynen. Ya da Susanna Connolly gibi sahne sanatçısı kadınlar, toplumun onlardan beklediği rollere kafa tutuyorlar.
Bunlar daha sonraki büyük karakterlerin ilk taslakları gibi.
Kesinlikle. Pygmalion'daki Eliza Doolittle gibi unutulmaz karakterlerin ilk tohumları bunlar.
Tam olarak öyle.
Ve bu kadınların aşka ve evliliğe bakışı da en az kendileri kadar radikal. Shaw, romanlarını bu kurumları sorgulamak için bir platform olarak kullanıyor. Bir karakterin ağzından şunu söyletiyor: Evlilik doğal olmayan bir kurum ve umutsuz bir girişimdir.
Oldukça net.
Evet, başka bir karakterde bir eş seçmenin piyano çalmayı öğrenmek gibi olduğunu, bunun bilimsel bir yolu olmadığını, ancak deneyimle ve hatalarla öğrenilebileceğini söylüyor.
Yani aşk romantik bir şey değil onun için.
Hiç değil. Shaw için aşk, romantik bir duygu selinden çok iki zekanın, iki iradenin entelektüel bir çatışması.
İlişkilerinde her zaman bir gerilim, bir fikir savaşı var.
Bu fikirler o dönem için oldukça sarsıcı olmalı. Peki tüm bu eleştirilerin, bu karakterlerin arkasında yatan daha büyük bir felsefi arayış var mı? Yoksa sadece toplumun sinir uçlarına dokunmak isteyen genç bir yazarın provokasyonları mı bunlar?
İşte burada işin en derin kısmına geliyoruz. Shaw'un kendisinin bile o dönemde tam olarak adını koyamadığı bir kavrama, yaşam gücü felsefesi.
Life Force.
Evet, Life Force. Yıllar sonra bu ilk romanlarına yazdığı ön sözlerde aslında o eserleri yazarken bilinçsizce yaşam gücünün bir enstrümanı olduğunu itiraf ediyor.
Ne demek bu tam olarak?
Yani onu yazmaya iten şeyin sadece kişisel hırsı değil, insan türünü daha ileriye taşımayı amaçlayan neredeyse biyolojik, evrimsel bir güç olduğunu söylüyor.
Bir dakika, bunu biraz daha açalım. Yani bir nevi evrensel bir ilham perisi gibi mi bu?
İkincisine daha yakın. Onun için yaşam gücü romantik bir ilham değil, doğanın ta kendisi. İnsanlığın daha mükemmel bir varlığa, bir süpermene evrilmesi için çalışan kör bir irade.
Anlıyorum.
Ve bu güç amacına ulaşmak için de en uygun araçları, yani sanatçıları, düşünürleri, dahileri kullanıyor. Hatta çok ilginç bir şey söyler.
Nedir?
The Irrational Nut adlı romanını, yaşam gücünün Ibsen'in Bir Bebek Evi oyununu İngilizce yazma denemesi olarak tanımlıyor.
İnanılmaz. Yani kendi eserini bile daha büyük bir gücün parçası olarak görüyor.
Görüyor musunuz? Kendi eserlerini bile bireysel bir yaratımdan çok daha büyük, evrimsel bir projenin parçası olarak görüyor. Bu, onun sanat anlayışını ve kibrini anlamak için kilit bir nokta.
Sanat, insanlığın bir sonraki aşamaya geçmesi için bir araç.
Tam olarak bu.
Bu gerçekten büyüleyici. Yani toparlayacak olursak, elimizdeki bu ilk dönem metinleri, George Bernard Shaw'un sadece bir yazar olarak değil, bir düşünür olarak da adım adım nasıl inşa edildiğini gösteren birer harita gibi.
Çok doğru bir benzetme.
Utangaçlığını kibir zırhıyla örten genç bir İrlandalı'dan, sanatını var etmek için ailesini sömürmekten çekinmeyen o bencil sanatçıya ve nihayetinde toplumun evlilikten sanata kadar tüm kurumlarını acımasızca sorgulayan bir eleştirmene dönüşümünün tüm izleri bu sayfalarda mevcut.
Kesinlikle. Ve size son bir düşünce bırakalım. Shaw, büyük bir sanatçı olmanın bedelinin olağanüstü bir bencillik olduğunu savunuyor.
Evet.
Ve bu durumu hiç pişmanlık duymadan hatta bir gereklilik olarak sahipleniyor. Bu da bizi kaçınılmaz olarak şu temel soruya getiriyor. Sanat, yaratıcısının çevresindekilere ödettiği insani bedeli haklı çıkarabilir mi?
Çok zor bir soru.
Bir dehanın topluma sunduğu o ölümsüz eserler, o dehanın kişisel ahlaki sorumluluklarını, bencilliklerini, hatta zalimliklerini ortadan kaldırır mı?
Shaw'un kendi cevabı oldukça net görünüyor.
Evet, onunki net. Peki ya sizinki?